Google Web Designer'da seçme işlemini yapmak için araçlar menüsünde yer alan mouse imleci aracını kullanırız. Bu aracın adı seçme aracıdır. Kısa yol tuşu V'dir. Şimdi bu araçla ne gibi işlemler yapabileceğimizi görelim. Öncelikle sahnemizde bir div alanı oluşturuyorum. Bu div alanında görmüş olduğunuz gibi dikdörtgen aracı, kısa yol tuşu R'dir. Seçip oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimi çizerken hem konumu hem de genişlik ve yükseklik değerleri gösteriliyor. Bu nesneyi gördüğünüz gibi renk aracından renklendirebilirim. Şimdi yeni bir kutu daha oluşturuyorum. Bunu da yine farklı bir renkle oluşturuyorum. Yine aynı şekilde bir kutu daha. Buna da yine şöyle farklı bir renk veriyorum. Bu nesneler oluşturulduğunda görmüş olduğunuz gibi nesnelerin tanımlayıcı isimleri de girilmektedir. Bu nesneleri tutup gördüğünüz gibi bu mouse imleciyle taşıyabiliyorum. Taşıma işlemini de yaparken önceki derste gördüğünüz gibi snap ayarlarıyla taşıyabiliyorum. Bu nesneleri öne getirebilmek için mesela şurada yeşil olan en arkada görünüyor. Bunu en öne getirebilmek için üst menüde yer alan araçlardan dilersem tek tek öne getirebilir veya tek tek arkaya doğru götürebilirim. Tek bir seferde en öne getirmek için gördüğünüz araca tıklıyorum. En arkaya getirmek için de onun sağ tarafında yer alan araca tıklıyorum. Üst menüde yer alan araçlarda ise oluşturmuş olduğum bu nesneleri topluca hizalayabilirim. Bu hizalama işlemini yapabilmek için ise nesneleri görmüş olduğunuz gibi mouse ile seçili hale getiriyorum. Şu an hepsi seçili. Gördüğünüz gibi bir takım işlemlerle bu nesneleri kendi arasında sağa, sola, ortaya, yukarıya, aşağı şekilde bloklayabilirim. Aynı şekilde bunları kendi arasında yapabildiğim gibi sahneye hizala opsiyonunu seçip bu işlemleri sahneye göre de yapabilmekteyim.